Video var, video, videoyu açtım orada. Koyayım mı burayı YouTube'a şimdi?
Lan.
Koyayım mı burayı YouTube'a şimdi? Buraya koyayım mı?
<laughs> Neyse koy.
Market sepeti, market arabası park etmişler.
Yok kanka mis gibi.
İniyoruz, iniyoruz. İn Ana. Ne yırttım lan? Ne yırttım? Cart etti. Şu an aşırı şarkı söyleyesim var.
Aa.
Aa.
Araba.
Şöyle.
Hayır, minyatür
Abla.
Orada ters bir tane bir şey söyleyeyim.
<laughs> Abla.
Ben de
Tren, tren, tren.
ben de bineyim dedim de şu an
Bak bakayım sıraya sen.
Çok güzel. Oha. Kanka ya yağmur mu gelmiş? <laughs> Yağmur gelmiş kanka.
Oo ne güzel gidiyor be.
<laughs> Şu abi ne kadar reklamlara çıktı hatırlıyor musun?
Evet.
İçeride binebileceğim şeyler var mı çok merak ediyorum.
Peki bu abi reklamlara çıktı mı?
Ben vlog çekiyorum şu anda. <laughs>
Hangi blok?
Bin Şarkısı var mı içeride bakamıyorum.
Çekeyim mi istiyor musun?
Düşünmem lazım.
Tamam sen düşün, ben de o sırada Vialand'ı çekeyim.
Çıkıdığın babası değil mi?
Yok kız ışkıdın babası değil ama birisine aşırı benziyorsun. Kimsin lan sen?
Kızın babası modern hal. Ha şu soldaki, sağdakiler evet.
Aa şu.
Asterix ve Obelix'teki.
Neydi?
Tamam işte Hıçkıdığın babası Zebella değil mi?
Zebella. Bu arada hakikaten Zebella'ya benziyor ama kılıcından emin olamadım.
Zebella'ya da benziyor, Vikinglerdeki babaya da benziyor.
Aa şey Vikingler.
Orada hem babaya benziyor hem de şeye benziyor.
Thor lan Thor.
Vikingler çizgi film var ya.
He?
Ben oradaki adamı unuttum ki.
Kanka o Thor'muş.
Thor'un obez hali.
Thor mu bu şimdi?
Kıyafetinden çekicinden belli.
Thor'un on beşinci kuşaktan torunu.
Hayır ya, hiç benzemiyor. Vikinglerin de var çekici.
Ee, Thor'un hem çekici var hem de kıyafetindeki
Şu kim acaba ya?
Thor'a ihanet olur.
şeylerinden belli. Ayrıntılarından. E, Thor da obez.
Kanka bu ne böyle? Burna bak. Armuda benziyor. Thor mu bu?
E, Thor'un obez hali işte.
Thor'a ihanet olur.
<laughs>
Gençler size bir soru ama çok önemli. Bilmezseniz ayıp olur. Hindi kalabalığa girmiş ne demiş?
Bunu gerçekten sordu. Giriyoruz.
Al bakayım selfie çek.
Dur bir gel hadi.
Kanka şu burunlu şeyden <laughs> istiyorum. Amla. Amla.
Bilmiyorum kanka.
Ben.
Binersem.
Kanka biner.
Yakışır. Ama o nasıl bağırıyor? Bir tanesi bıraktı bence aşağı.
En güzeli şu. Abi.
Sen buna beni ablası. Bu sana göre.
Beni alırlarsa aa, alıyorlarmış. Ne diyor galiba.
Bu birader kim ya? Şu an nefes kesene gidiyoruz. Allah'ım ezan da okunuyor. Lütfen ölmeyelim. <laughs>
Bir de en öne binmek var ya ne kötü ha.
En öndeler biliyor musun?
Evet.
En öndeler.
Tahmin ettim.
Ahmet'in tipine bak. <laughs> Oo, abo. Ahmet nasıl bağırıyor? <laughs> Tamam çek çek artık.
Öleceğim zannettim harbi diyorum.
Ben böyle bir, ben böyle bir şey görmedim çünkü.
Kanka gözümden yaş geldi böyle yana doğru uçtu kanka.
Aga be.
Bir hızlandı kanka, kafamı ileri atmak istem atamam, böyle gerideyim kanka.
Niye uçtu sence acaba?
Ben Ahmet'in sesini hiç duymadım bile.
Ben öleceğim zannettim.
Ahmet duymadım ki.
Ben bağıramadım zaten.
Senin sesini duyduk.
Ben bağıramayacak.
Senin ağzını açtırmıyorum zaten.
Bacaklarım titriyor. Bacaklarım titriyor benim.
Kardeş bir götürür mü? Titriyor var ya. Abo nasıl titriyor?
Bu iyiydi, bayağı iyiydi. Neyse videoyu durduralım bir sonraki. Şimdi Fatih'in Rüyası diye bir şeye geldik. Yüksek ses <laughs> gemiye.
Diye bir şeye mi geldik?
Evet. Kürekleri çekmeye hazır olun. Kürek durdu.
Paşam ne haber ya?
O.
Büyük fethe hazırlanın. Vakit kaybına lüzum yok. Tez Rumeli'ye hisar inşa edilsin.
Evet.
Oha.
Allahu Ekber.
Abi tipe bak.
Hadi cengaverlerim, hadi yiğitlerim, var gücünüzle çalışın. Vazifemiz hayat memat meselesidir.
Abi o ne biçim saç? Saçlarını kesti.
Bugüne kadar böylesini görmedi bu cihan. Ocaklar harlansın, alev alev yansın içimizdeki ateş.
Oo. Buradan bence geri dönebiliriz ya.
Oha çok iyi.
Abi biri tırmanıyor.
Çok iyi. Çok iyi.
Çekimler aykırı bence.
Meydan okuyun. Yol vermeyin. Durdurun onları.
Paşam vallahi bir tırmanıyor.
Gemileri Haliç'ten indirmektir tek yolumuz. Geriye dönmek yok.
Oha. Oha çok iyi.
Evet, sırt günü.
Bu kim lan? Bayağı da gerçekçi.
Hadi aslanlarım, ezber bozacağız.
Ah!
Tarihi birlikte yazacağız. Gemileri karadan sırtlanacağız.
Bizi karadan mı yürütecekler yoksa? Vah!
Yürüyün aslanlarım, yürüyün yiğitlerim. Alnımız ak, başımız dik. Bu fethi, başka fethi.
Lan.
Oha! Attı mı bir şey?
Yok. Boş beleş sallanıyor.
<laughs> Dayı kafan çok komik.
Hünkâr, dağları aştık, dalgalarla savaştık. Şükürler olsun, zafer bizim.
Evet. Padişahım haberiniz olsun, ben size suikast yapacağım.
<laughs>
Hayallerinize sınır koymayın. Hepimiz kendi hayatımızın kahramanı olabiliriz. Kalbimizde bu gücü keşfetmek ve Vialand'de yeniden görüşmek üzere.
Bitti mi? Biz Fatih'in rüyasından çıktık. Çok güzeldi ya. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi bu ne kanka? Bu ne kanka?
Hani şey var, kule vardı ya böyle.
Adalet Kulesi. Adalet Kulesi'ne gelmişik. Şimdi Adalet Kulesi'ndeyiz. Öyle bir şeyler.
Yükseltisi yok ya. Ama güzel duruyor.
Adalet Kulesi'nden çıktık. Şimdi sarı bir tane tren var. Oraya gidiyoruz. Hiçbir yerde çekemedik ama olsun. <laughs> Ben bayağı eğleniyorum valla. O kadar şaftım kaydı ki yani Adalet Kulesi ile e, Nefes Kesen güzeldi. Nefes Kesen zaten <laughs> Nefes Kesen üstüne bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Nefes Kesen'e bir daha binmek istiyorum. Çünkü hiçbir şey hatırlamıyorum. Hiçbir şey yok yani. Silmişim yok. Kapatmışım ben orada devreleri. Neyse bakalım şimdi sarı olan trene gidiyoruz. Çıkacak. Şuradan inecek. İn, bekliyorum seni. İn. Bekliyorum. İn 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 in. İn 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 in. İndi. Anlık bir kararla şeye binmemeye karar verdik, sarı bir trene. Nefes kesene gidiyor gidiyoruz. Ablama da bir nefes kesene bindireceğiz.
Şuradaki araya gidelim ya.
Ha?
Şuradaki araya gidelim.
Nefes kesenden önce mi?
Hı hı.
Gidelim.
Kanka çok kötü lan.
Ben buna
Yok binersin binersin. Binersin binersin.
Seni bekleyebiliriz. Seni videonda çekerim ben.
<laughs>
O yüzden sen bin. Biz bekleyelim.
Ahmet de mi istemiyor?
Vallahi ben ablam gelirse gelirim.
Ben buna cesaret edemem.
Al. Al kanka.
Bu yolda tek, tek başına mısın bu yolda?
Varmasa gelirim de benim boynum ağrıyor.
Neyse, insanları çekiyorum şu an, o yüzden kapatacağım videoyu. Buradan karanlık gözüküyor ya. Tüh.
Şurada bir kafa var. Kelle var.
Şöyle.
Gözü pörtlemiş kanka.
<laughs> Evet.
Gözü pörtlemiş. Kıyafeti neyden bunun? Kartondan mı?
Ha, eldivenmiş lan bu.
Oha. Abi buna biz Thor dedik ya. Benim içim acıyor. Bence bu pelerini var. Bu şey oğlum ya. Hıçkıdık'ın babası bence bu pelerini var.
Olabilir.
Hıçkıdık'ın babasının pelerini var çünkü. Sen kimsin? Kim olduğu yazmıyor.
<laughs>
Sor kanka kim olduğunu.
Çok özenti. Ben de bu mumlardan yapıyorum ya.
Hmm, sevmedim.
Ron var. Yerim ya.
Yer misin?
Aga be.
Ay hava karanlıkken bence daha korkunç olur ya. Bir tane hoca beni sürekli teneffüste izliyor. Ben de sürekli bilmiyor musun? Niye yatırmadım dedim. Sürekli böyle küçüklerin sınıfına giriyorsunuz, kavga çıkartıyorsunuz, biz görmüyor muyuz, bilmiyor muyuz, duymuyor muyuz falan zannediyor. Ne diyor?
Gel gel kameraya gel, burası çok güzel. Baya güzel. Bir de e, başım bozulunca, yerinde bozulduğu zaman benim başım çok güzel duruyor.
Yerinde bozuldu.
Şu an yerinde bozulmamışım. Hakikaten güzel duruyor kafam yani.
Güzel güzel.
Girişten nefret ediyorum.
Hadi gidiyoruz. Gitmiyormuşuz.
Kaç turumuz kaldı acaba? Mesela bu tur gider sonra biz gideriz muhtemelen.
Yok ya, en az bir üç tur daha var.
Bizi çekebilecek birisi yok artık.
Üç. Bence de üç.
Artık çekemeyeceğiz bizi.
Çünkü burada hele ki burada çok fazla şey oluyor.
Bir tane çektik ama.
Bir tane evet çektik.
Ha?
Test girişine girenler çok oluyor.
Akşam da güzel yani. Şey ben internette şey oluyor ya böyle shorts videolarında insanların böyle tabii tepelerinde kamera oluyor.
Evet. Bir saat kaldı kanka.
Ondan sonra işte millet bağırıyor, bazıları bayılıyor falan. Öyle şeyleri seviyorum. Keşke öyle şeylere nasıl desem kameralı şeyler olsa böyle.
Bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşım ışık.
Sonra işte fiyatıyla da alırsın yani. Sonuçta güzel bir orada yamuluyorsun falan, komik gözüküyor. Ay çok fenaydı, çok fenaydı. Bende yok. Ben bindim ya. Giderken gidiyorum. Çıkarken yok. Sonra bir de inerken var. Bir ara bağırdım atıyorum. Döndüğüm döndüğümü falan hatırlıyorum.
Senin yoksa ben ne olacağım çok merak ediyorum.
<laughs> Başka yok yani. Şaftım öyle bir kaydı ki evet. Bu arada kamera. İnşallah daha iyidir şimdi. Bitti. Bu son binişimizde e, kardeşim bağırmış. Ben yine duymadım kardeşimi. İlk bindiğimizde kendi sesimden hiçbir şey duymadım. İkinci bindiğimizde dedim ki çünkü ilk bindiğimizde şey yaptığımız hiçbir şey hatırlamıyordum yani böyle bindiğimizde bir yükseldiğimizi hatırlıyorum. Bir bir ara döndüğümüzü hatırlıyorum falan, hiçbir şey yok, sıfır. Sonra dedim ki odaklanacağım, hatırlayacağım bu sefer. Bir an hani böyle şey oluyor hani oyunlarda mesela bir karakter tuşla ilerletiyorsun, sonra iki kere bastığınız zaman o tuşa karakter koşmaya başlıyor ya ve karakter koşmaya başlayınca böyle görüntü birden geriliyor ya böyle. Öyle oldu. Daha sonra dedim yani anda kal. Yukarı çıkıyoruz, dönüyoruz, şehrin ışıkları falan. Güzel, güzel bir otuz saniyeydi. Çünkü otuz saniye sürüyor şey tren yani öyle bir şey. Aa çok güzel lan. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel bir günde hakikaten. Sevdim bu işi. Güzelmiş kız. Yani böyle yaptığımız her şeyi gösterebildiğimiz bir vlog olmadı belki ama e, her ne zaman ne yaptığımız benim hatırlayacağım bir vlog oldu. O yüzden hoşuma gidiyor. Güzeldi. <laughs> Bu kadar ciddi ne konuşuyorlar çok merak ediyorum.
Kapanışa şimdi mi geçeyim, eve gidince mi geçeyim bilmiyorum. Kapanışa şimdi de geçebilirim. Eğer daha bir şey yapmayacaksak kapanışa şimdi geçebilirim bence. Okurdaşlarım, <laughs> beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hmm, bir daha gelir miyim Vialand'a bilmiyorum. <laughs> Beni çağırıyorlar el sallayarak. Bir daha gelir miyim bilmiyorum. Vialand'ı ben biraz daha gözümle büyüttüğümü düşünüyorum ama yine de güzeldi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Bay bay. Nasıl duruyor? Bu semboller hakkında bilgiler falan. Şöyle resimler falan var.
Yani güzel duruyor.
Ha.
<laughs> Onlar değil kanka, şunlar. Ha bunlar.
Şeytan, keder, sergi. Hırçın kız falan var. Tembellik var. Çok ince. doksan liraymış. Çok ince. Merak ettim. Tembellik bak. Ne anlatıyor olabilir? Ben almayı çok istiyorum ama ciltlisini almak istiyorum. Bir ciltlisini de almam lazım.
Tamam, yavaştan çıkalım hadi ablam.